Benim bayağı mahsullerime bir zarar verdi kokarca denilen bu canlı. Tabii ne yapabiliriz diye haliyle düşündük. Bir tarif vardı benim. Bu tarifte ben soğan suyuyla acı biber kullanıyordum. Bunun faydasını gördüm ama tam randıman alamadım açıkçası. Sonra kadife çiçeği ben çok kullanıyorum. Yani neyde kullanıyorum kadife çiçeğini? Özellikle domateslerin arasına ekiyorum. Zararlıların gelmesini engelliyor. Neticesinde formülün içerisine bir de kadife çiçeği karıştırdım. Bunu bir deneyeyim dedim. Zaten hazırlaması uzun bir süreç değil. 2 günlük bir süreçte bunu suda bekleterek hazırlayabiliyorsunuz. Bu formülü dener denemez çok güzel olumlu sonuçlar aldım. Kendi bahçemde ben kokarca zararlılarından açıkçası kurtuldum. Ben de maalesef bu konudan müzdarip olanlardan birisiyim. Her çiftçinin başına geldiği gibi ülkenin yarısından fazlasına maalesef bu zararlı yayıldı. Geçen yıl fasulyelerimde özellikle ciddi bir verim kaybı yaşadım. Önüne nasıl geçebiliriz diye haliyle düşünüyoruz. Yani deneyler yaptık. En işe yararını sonucunda bulduk. Bu da çok basit. Sadece soğan, bildiğimiz soğan ve kadife çiçeği dediğimiz bitkinin karışımıyla yaptığımız bir formül. Sadece suda bekletiyoruz. Çok da kolay. 2 günlük bir süre içerisinde yapılan bir formül. Bunları ben bitkilerimin üzerine püskürtüyorum. Fıs fıs yoluyla ya da daha büyük alanlara sırt motoruyla bunları püskürtüyorum. Bu tabii kokarca canlısını uzak tutmaya yarıyor. Yani bu hoşlanmadığı bir solüsyon oluyor diyebiliriz. Bundan dolayı da mahsullerinizden uzak duruyor. Ama tabii bu kalıcı bir çözüm mü değil. Bu sadece bireysel manada beni kurtaran ya da yapacak olan insanları, çiftçileri kurtaracak olan bir çözüm. Bunun için daha ciddi çalışmalar yapılıp kokarcayı gerçekten kontrol altına almak gerekiyor. Sosyal medya hesaplarından zaten bulduğum her yöntemi aslında duyuruyorum. Yani faydalanmak isteyenler zaten alsınlar. Çünkü denenmiş bir yöntem. Bunun gibi çok farklı ilaçlar da kullanıyorum. Özellikle ısırgandan yaptığımız farklı ilaçlar, acı biberden faydalandığımız. Çünkü bu tür hani doğaya baktığınızda aslında bir şeylerin ilacı doğada. Yani bir zararlı görüyorsunuz. Bu zararlının sevdiği mahsulleri de gözlemleyebiliyorsunuz. Sevmediği mahsulleri de gözlemleyebiliyorsunuz. Bunlar zaten kokularıyla, hisleriyle çok büyük çoğunlukla hareket eden canlılar. Siz bir fasulyeye mesela bir kadife çiçeğini sıktığınız zaman fasulyeyi rahatsız etmiyorsunuz ama kokarcayı rahatsız ediyorsunuz yani. Bu formüllerden ben herkes tabii ki faydalansın isterim. Bundan dolayı da zaten halka açık bir şekilde sosyal medyadan yayınlıyorum.